Evet sevgili canlarım, e, şu anda e, Çamlıca Camisi'nin yakınına geldim. E, biliyorsunuz demiştim oturdum eve e, yürüme mesafesi diye. Ay şu, çok güzel bir baktım öyle bir dedim akşam yürüyüşüne çıkayım. Bir de ekmek alayım dedim. Şu, buradan Allah rahmet eylesin yazıyor. İlk evvela herkesin bir kere e, Miraç'tı değil mi? Ay inşallah unutmamışımdır. Bak Miraç olduğunu biliyorum. Peygamberimiz Miraç'a çıktığı için oradan anımsıyorum. Miraç kandilimiz mübarek olsun. İlk evvela Allah'ımın rahmeti, selameti, merhameti ve bütün güzellikleri üzerimize yağmur gibi yağsın diyorum değerli canlar. Sonra da bugün, bu geceki Miraç e, kandilimiz mübarek olsun diyorum. İnşallah bol bol dualar, namazlar, zikirler, tesbihalar İnşallah bol bol çekmeniz dileğiyle diyorum. Ee, yazıları ben görüyorum ama burada yakınlaştırdığım için bir şey görünmüyor. Ee, Miraç, evet bak minare geliyor mübarek ama Miraç kandilimiz mübarek olsun diyor. Ee, sonra da işte geçmiş olsun diyor. Başımız sağ olsun diyor. Artı bir de Türk bayrağı çıkıyor. Anlı şanlı Türk bayrağımız çıkıyor. Çok güzel yapmışlar. Çamlıca Camimiz. Ee, Rabbim kurban olduğum ben camilerimize, Rabbimize gerçekten harika. Biraz yakınlaştırdım mı böyle oynuyor bu. Normalde elimi oynatmıyorum ha. Vallahi. Böyle uzaklaştırsam mı o zaman? Dur. Heh, uzaklaştırdım. Onu oradan da araba geliyor. Arabanın farı geliyor. Uzaklaştırınca da ben buradan çok dibinde gibi duruyorum ama şu anda uzaklaşınca da bayağı bir gitti yani. Ben yine bunu açsam mı? Heh, açtım tekrar. Ben böyle açmayı da bilmiyordum ha, yeni öğrendim. Kızı hayatta hiçbir şey için geç kalınmış sayı. Ah bak Türk bayrağı. Türk milleti, Türk milleti. Evet, ben yine uzaklaştırdım. Şöyle biraz heh, böyle yapayım. Evet. Ramazan'da ölmez de kalırsam Rabbim o günlere nasip ederse arkadaşlar İnşallah oraya gideceğim. Ee, e, iftara yakın gideceğim. E, buradaki e, yakın işte halktan öğreneceğim. Orada iftar açılıyor mu? Mutlaka açılıyordur ya. Yani vardır oranın bir işte şeyi hani gelenlere iftar vermek için. E, iftarımı da orada açacağım. İnşallah ölmez de kalır o günlerin Allah'ım nasibi. Evet, Türk bayrağı geldi. Harika, harika. Böyle değerli canlar, bu güzelliği sizle paylaşmak istedim. Bu arada da kandilinizi e, kutlamak istedim. E, Oy, Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Canlarım benim, size Allah'a emanet ediyorum. Yüceler yücesi, e, bütün kainatı yaratan, alemleri yaratan Allahu Ekber. Rabbime emanet ediyorum. Arabaların da biri gidiyor, biri geliyor. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum. Rabbim e, bir daha böyle e, afatlar, zevaller vermesin diyorum. Rabbime emanet olun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Havoşta kalın canlarım benim. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.